Merhaba sevgili astroloji sevenler. Merkür Retrosu yaklaşıyor. Mart ayında gerçekleşecek olan Merkür Retrosu'nun genel etkileri ve burçlarınıza olan etkilerini anlatmak istiyorum bu videomda. Aslında yılda iki üç kez gerçekleştiği için bu Merkür Retrosu, hepiniz bu konuya aşinasınız. Şimdi Merkür Retrosu kişisel bir gezegenimizdir ve aydan sonra en hızlı hareket eden gezegen de olduğu için hepimizi oldukça günlük hayatımızda etkiler. Astrolojide iletişim, zihin, akıl, haber, teknoloji, e, alma satma konularıyla ilgili bilgiler verir. İkizler ve Başak Burcu ile e, haritalardaki üçüncü ve altıncı evi doğal yöneticisidir. Şimdi kişisel doğum haritalarımızdaki Merkür'ün konumu bireyin e, düşünme ve öğrenme şekli hakkında bize bilgi verir. Gündelik hayatta bu kadar önemli olan bir gezegenin retroya girmesi e, oldukça e, aksaklıklara sebep olur. Ama e, bunun farkında olursak e, ve bilirsek neden böyle olduğunu, nelerin neden böyle gerçekleştiğiyle ilgili bilgimiz olursa daha rahat atlatmış oluruz bu dönemi. Şimdi on dört Mart'ta durağan olacak. on altı Mart'ta dokuz derece Koç burcunda retrosuna başlayacak. otuz Mart'ta Balık burcuna geçerek yedi Nisan yirmi yedi derece Balık burcuna kadar retrosu devam edecek. Ondan sonra da bitecek. Şimdi yaklaşık üç hafta sürecek olan Merkür Retrosu'nun genel etkilerinden bahsedeyim size. Öncelikle iletişim sorunları yapar, yanlış anlaşılmalar, gönderilen e-postaların ulaşmaması, telefonların çekmemesi, iletişimle ilgili her türlü karmaşalar yaratabilir. Teknolojik sorunlar yapar, bilgisayarların, elektronik aletlerin bozulması olabilir, seyahat problemleri yapar, yolculuklarda aksaklıklar olabilir, yanlış rezervasyonlar olabilir, gecikmeler olabilir. Geçmişteki konuların gündeme gelmesi olur. En çok da eski e, sevgililerden bir iletişim olur bu dönemde. Ama şunu unutmayın, Merkür Retrosu'nda gelen bir sonraki Merkür Retrosu'nda gider. E, Ex'ten next olmaz diyelim, bunu sakın unutmayın. Şimdi peki neler yapmalıyız bu dönem? Nelere dikkat edelim de bu dönemi daha az sıkıntıyla atlatalım? Öncelikle iletişimde esnek olalım. Geçici bir durum olduğu için karşı tarafın aslında öyle demek istememe durumları olabilir. Aynı şekilde sizin için de geçerli bu. E, ayrıyeten tartışmalar olursa sözlerimize de çok dikkat edelim. Yeni sözleşmeler, anlaşmalar yapmak için uygun bir zaman dilimi değildir.
Ee, ama yapmanız gerekiyorsa da, erteleme durumunuz yoksa da üzerinden maddeleri iki üç kez geçerek dikkatli bir şekilde okuyarak imzalarınızı atın. Bilgisayar işlemlerinizde muhakkak yedek alın. Ee, yeni teknolojik aletler almak, yatırım yapmak için uygun bir zaman dilimi değildir. Boşa efor ve zaman harcamış olursunuz. Ama yapmanız gerekiyorsa ya da almanız gereken erteleme durumunuz yoksa da lütfen çok iyi araştırarak, e, al-, almalısınız. Şimdi planlarınızda esnek olun. Geçmiş konularınızı çözmek için, yarım kalan projelerinizi tamamlamak için de çok iyi bir zamandır aslında. Bu dönemi geçmişi, e, kapatıp, yani geçmişle olan konularla barışıp, e, konuyu kapatmak için çok ideal bir zamandır. Zihniniz çok dağınık olduğu için, e, muhakkak notlar alın unutmamak adına. Aşk konularında da, e, yeni başlangıçlar gibi ayrılmalar için de doğru bir zaman değil. Çünkü zihniniz çok dağınık ve Merkür Retrosu bittikten sonra da almış olduğunuz karardan pişmanlık duyabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi gündelik hayatımızda epey etkilediği konu var Merkür'ün. Ama onu anladığınız zaman korkulacak bir şey değil aslında. Tam tersine, e, bu konuyu, bu olayı lehinize de çevirebilirsiniz. Özellikle de geçmişteki konuları kapatmak adına. Şimdi bir de kişisel doğum haritanızda Merkür'ünüz zaten retro ise bu dönemde sıkıntılar yaşamak yerine, çünkü doğuştan bu enerjiye alışıksınız, E, bu dönemde, e, size tam tersine fırsatlar da yaratabilir Merkür Retrosu ilgili konularla ilgili. Şimdi evet gelelim e, Merkür Retrosu'nun burçları nasıl etkilediğine. Şimdi iki burçta olduğu için hem önce Koç'la başlıyor, sonra Balık burcuna geçiyor. Yani hepimizi iki ayrı konularla etkileyecek bu retro dönemi. Ben size e, ayrıntılı bir şekilde hangi tarih aralığında hangi konularınızı etkilediğini e, detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Sevgili Koç ve özellikle yükselen Koç burçları, Merkür Retrosu önce on altı Mart'ta birinci evinizde, çünkü sizin burcunuzda gerilemeye başlayacak. Öncelikle birinci evinizde gerileyecek. Bu dönemde başkalarına kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Dış görüntünüzle ilgili değişiklikler yapmamalısınız. İstediğiniz gibi sonuçlar olmayabilir. Kendi hedef ve düşüncelerinizde karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Bu dönem kendinize zaman tanıyın, acele kararlar vermeyin.
otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bilinçaltı konularınızda e, takıntılarınız olabilir. Bunları etkileyecek Merkür Retrosu. Gizli konularınız e, ortaya çıkabilir. Bu dönemi de meditasyon gibi kendinizi rahatlatıcı e, aktivasyonlar yaparsanız e, daha rahat bir şekilde bu dönemi de geçirebilirsiniz. Sevgili Boğa ve özellikle yükselen Boğa burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce bilinçaltı evinizi etkileyecek. Bu dönemde takıntılarınız olabilir. Eski konuları düşünüp kendinizi yorabilirsiniz. Kendinizi rahatlatıcı şeyler yapmanız çok iyi olacak. Örneğin meditasyon yapmak, işte sanatsal şeylerle uğraşmak, spor yapmak gibi bunlar sizi rahatlatacaktır bu dönem. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer de arkadaş, sosyal çevre ilişkileriniz de gerileyecek. Arkadaşlarınız arasında yanlış anlamalar olabilir. Geçmişte kaldığını düşündüğünüz konular tekrardan gündeme gelebilir. Bu süreçte arkadaş ilişkilerinizde empati kurmak size iyi gelecektir. Sevgili ikizler ve özellikle yükselen ikizler burçları, on altı Mart'taki Merkür Retrosu önce e, sosyal çevre, arkadaşlıklarla olan iletişimlerinizde, sivil toplum örgütü, dernek gibi faaliyetleriniz varsa buralardaki iletişimlerinizi etkileyecek yanlış anlaşılmalar olabilir. E, yanlış kararlar vermemek için acele davranmayın. E, iletişimlerinize de son derece empati kurarak e, hareket edin. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer kariyer evinizi etkileyecek. E, kariyer hedeflerinizde ve iş yerinizdeki üstlerinizle olan e, ilgili iletişimlerinizde problemler verebilir. E, çalışma ortamınızdaki kariyerinizle alakalı kişilerle ilgili iletişim problemleri yaşayabilirsiniz bu dönem. Sevgili yengeç ve özellikle yükselen yengeç burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce kariyer evinizi etkileyecek. Kariyerinizle alakalı iletişim problemleri verebilir, e, aksaklıklar verebilir bu konularla ilgili. Kariyer hedeflerinizi e, gözden geçirmek isteyeceksiniz bu dönem. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer de e, yüksek öğrenim, hukuk, uzak seyahatlerle ilgili konularda problemler verebilir. Herhangi bir aksaklık yaşamak istiyorsan, yaşamak istemiyorsanız da seyahat planlarınızın üstünden birkaç kez e, geçmeniz iyi olur sizin için.
Sevgili Aslan ve özellikle yükselen Aslan burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce dokuzuncu evinizi etkileyecek. Bu dönemde inançlarınızı, düşüncelerinizi, hayata bakış açınızı sorgulayabilirsiniz. Uzak seyahatleriniz ve yabancılarla olan iletişimlerinizde aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar olabilir. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer de başkasından gelecek olan paralarla alakalı evinizi etkileyecek. Bu dönem banka kredisi almak e, gibi konular sıkıntı verebilir. E, finansal konularda kararlarınıza çok dikkatli olun. Bu dönem e, üzerinden e, birkaç kez geçerek e, hareket edin. Sevgili Başak ve özellikle yükselen Başak burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce e, maddi olarak ortak kullanılan maddi konularda etkileyecek sizi. Ma- miras gibi, borçlar gibi konularda bazı aksaklıklar verebilir. Ee, geçmişten gelen mali sorunlar e, olabilir. Maddi her türlü konuda bu dönem oldukça dikkatli olun. Banka kredisi gibi konularda özellikle. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da ikili ilişkilerinizde, ilişkilerle ilgili problem, evliliklerdeki iletişimde problemler verebilir. Özellikle geçmiş konular bu dönem gündeme gelebilir. Terazi ve özellikle yükselen terazi burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce ikili ilişkiler, evliliklerle alakalı evinizde gerileyecek. Evlilik, ortaklık konularındaki iletişimlerinizde yanlış anlamalara sebep olabilir. Geçmiş konularınız gündeme gelebilir. Bu dönemde daha empati kurarak ve sabırlı olarak geçirmeniz sizin için iyi olur. Ayrıca geçmişten gelen konuları tamamlamanız için de çok uygun bir zaman dilimi. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer günlük hayatınızdaki iletişimleri etkileyecek. Ayrıca genel sağlığınıza da bu dönem dikkat edin. Sevgili Akrep ve özellikle yükselen Akrep burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce günlük rutinlerinizi, ki iletişimlerinizde, yanınızda varsa çalışanlarınızla olan iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalar, sorunlar verebilir. Genel sağlığınıza da bu dönem dikkat edin. Özellikle sağlığınıza özen gösterin bu dönem. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da e, aşk ilişkilerinizde, çocuklarınızla olan iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalar olabilir. Yaratıcılıkla ilgili projelerinizde aksaklıklar olabilir. Eskiden yarım bıraktığınız konular varsa bunları tamamlamak için de uygun bir zaman dilimi.
Sevgili Yay ve özellikle yükselen Yay burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce aşk, flörtler, çocuklarınızla ilgili iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Aşk hayatınızda geçmişten gelen konular önünüze gelebilir. Yaratıcı projelerinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz bu dönem. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da bu sefer de ev, aile konularınızda etkileyecek Merkür Retrosu, aile içi iletişimlerinizde problemler olabilir. Daha sabırlı olmaya çalışın bu dönem. Sevgili Oğlak ve özellikle yükselen Oğlak burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce ev, aile, yuva konularınızı etkileyecek. Evinizle ilgili yeni konularınızı bu sürede ertelemeniz iyi olur. Ayrıca ev alma, satma konularınız da aile içi iletişimlerinizde de sıkıntılar verebilir. Hatta geçmişten gelen konular tekrardan açılabilir. Yarım kalmış konuları tamamlama açısından güzel bir dönemdir aslında. Bunu değerlendirebilirsiniz ama evinizle ilgili dekorasyon değiştirme gibi konularınızı lütfen bu dönem yapmayın. Boşa zaman ve para harcamış olursunuz. Merkür Retrosu sonrası bunları değerlendirmeniz daha iyi olacaktır sizin için. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da kardeşler, yakın çevre konularınızı etkileyecek. Bu konularla alakalı iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalar ve e, aksaklıklar olabilir. Kısa seyahatlerinizde de problemler olabilir. Bunları da kontrol ederek bu dönemi geçirmeniz iyi olacaktır sizin için. Sevgili Kova ve özellikle yükselen Kova burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce kardeşler, yakın çevreyle olan iletişimlerinizde problemler, aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar verebilir. Kısa seyahatlerinizde e, aksaklıklar verebilir. Bu konularda e, sabırlı olmayı deneyin. Seyahat planlarınızda çok detaylı bir şekilde hazırlıkları kontrol ederek geçirebilirsiniz. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da para evinizi etkileyecek bu retro. E, harcamalarınıza dikkat edin. E, beklenmeyen masraflar olabilir. Beklediğiniz ödemelerde de gecikmeler olabilir bu dönemde. Balık ve özellikle yükselen balık burçları, Merkür Retrosu on altı Mart'ta önce para evinizi etkileyecek. Parayla alakalı konularınızda e, aksaklıklar, gecikmeler olabilir. E, kendi kazançlarınızda, bütçenizde bazı karışıklıklar, gecikmeler verebilir. Hesapta olmayan masraflar çıkabilir bu dönem. Bu dönem harcamalarınıza da dikkat edin. otuz Mart'tan yedi Nisan'a kadar da Merkür Retrosu bu sefer kendi burcunuza geçiyor.
Kendinizi başkalarına ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz bu dönemde. Özellikle güzellik, estetik, fiziksel görünümümüzle alakalı başlangıçlar yapmayın. İstediğiniz gibi sonuçlar olmayabilir bu dönem. Evet, burçlara olan etkilerinden de bahsettim. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer kişisel doğum haritanızda Merkür'ünüz zaten retro ise bu dönemde bu saydığım problemleri yaşamazsınız. Tam tersine ilgili, etkilediği ilgili konularla ilgili size fırsatlar da getirir Merkür Retrosu. Evet, on altı Mart yedi Nisan arasında gerçekleşecek olan Merkür Retrosu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Birkaç güne kadar da ilişkiler ve finans konularını, estetik konularını etkileyen Venüs Retrosu'dan bahsettiğim videom da yayında olur. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, sevgiler.